Selamlar gençler. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'ın kopyasını gibi bir şey oynayacağız. Evet gençler, başlıyoruz. Evet, neredeyim lan ben? Ankara'mız. Oha lan, neredeyim vallahi? Şşt. Komşu. Komşucuğum. Ne diyor? Anlayamıyorum. Seni anlayamıyorum. Tax ne lan? Taksi mi? Oğlum korkuyorum lan ben böyle oyunlardan. Bu arada Minecraft Survival sesini başlamamışsınız. Like atıp ve beğenmeyi unutmayın. Beğenmemeyi değil, beğenmeyi. Bir like'da başlayacağım. Hatta iki like'da. Birincisini ben atıyorum ya. İki like'da başlayacağım. Komşu bile bilekliğim var mı lan? Bakıyorum koltuklara, arıyorum, bulamıyorum. Bunun da bir sırrı varsa bunu da bir çözeceğiz. Bunun da bir sırrını çözeceğiz. Açayım kapıyı. Bir şey var mı? Lan Allah belanı. <coughs> Korktum lan, o ne? Tipe bak. Umar yalnız harbiden korktu mu gençler? Şaka maka. Burada biz bir yeni eve geçeceğiz. Şu koronavirüs bitsin. O zaman size bol bol video atabilirim. Arkadan dolaşalım bu sefer. Şuradan. Neden intromla giriş yapmadım diyorsanız artık introyu bıraktım ya. Sevmedim artık intromu. İlerle ilerle küçük bebekle. Allah! Gençler yanımızdaydı. Kırmızıyı görenler var mı? Vardır herhalde. Oğlum geliyor olmasın ha. Vallahi. Bir bakayım. Lan dur. Geliyor mu? Ha, yok gelmiyor. Kırmızı işaret yok. Şu kapıyı açayım. Aa, burada bir şey yok. Duvara kafa atıyorum bildiğin ya. Hello neighbor değil kaldım usta. O şarkıyı biliyor musunuz? Oğlum adam yanımızda lan. Oğlum adam yanımızda. Adam bildiğiniz yanımızda şu an ya. Şu anahtarı almam gerek.
Dedem geldi. Oğlum bu camı falan kıramıyor muyuz? Ben buradan kaçmak istiyorum. Şurada top var, dur. Onu alabiliyor muyuz? Alabiliyorsak alayım da yok, alamıyormuş ya. Oğlum var ya, şimdi karşıma çıkar. Oradan lan. Böyle oyunlarda biz niye kovalamıyoruz? O niye kovalıyor? Biz niye kovalamıyoruz? Değil mi gençler? Bizim az önce kaçtığımız yerden kaçalım bari. Şimdi gençler ne yapacağız? Gidelim. Şöyle bir. Aa, burayı açacağız. Şimdi aklıma geldi. Aç. Yeah, birinci bölümü tamamladık. Bu arada 20 like gelirse serinin devamı da gelecek. Brawl Stars hala like istediğim like gelmedi. Gülmeme challenge'a da. Açayım mı? Açayım. Aha, kocaman anahtar. Ayı gibi anahtar. Kaç lan, kaç kaç kaç. Oy. Korktum. Korktum ay, ne korktum. Burayı mı açıyor? Evet, burayı açıyor. Açayım. Bunu alalım. Oğlum var ya, ölürsem. Oğlum ben nereye tıkladım ya? Buradan da kaçamıyoruz. Ay oğlum şunu böyle kırıp kaçayım ben. Oğlum bu da Hello Neighbor gibi ya. Her tarafa kamera. Baksana kameralara ya. Bak gelmiyor değil mi? Yeah. Alo. Aha benzin. Yakıtları bir de bu. Ya oğlum biz bunu nerede kullanacağız? Başlayacağım artık ha. Ne yapıyorsun lan kelle paça? Ay, tipe bak. Kendisini Hello Neighbor zannediyor. Paylanço kılıklı. Hello Neighbor. En yukarıya çıkalım. Belki orada vardır.
Bu arada bugün anneler gününüz kutlu olsun. Yani sizin değil, annelerinizin anneler günü kutlu olsun. Olmayanlar da mutlu ve sağlıklı bir gün geçirsinler. Vallahi bunu söylerken biraz şey oluyorum ben. Ben ne diyeyim. Neyse gençler, biz oyunumuza devam edelim. Hatta Minecraft'tan bir like istemiyorum ya. Ben like Minecraft'ta %100 çekerim zaten. Açayım.
Kendinden dastana danaları girmiş bostana.
Ne diyor Nira? Gençler az oyunumuzun sesini açalım. Az sesini de kısacağım. Vallahi sonradan beni duyamıyorum. Allah, bir şey yok değil mi lan burada? Yok yok, o bizim herhalde alt katımız ya. Kilit ne işimize yarayacak ya? Şöyle bir etraf bakıyorum da şu kapıyı bir açalım. Aha. Bu herhalde lan. Aç. Tabanca mı? Oğlum tabancayla bizim ne işimiz olur? Adamı mı vuracağız? Saçmalama ya. Ben böyle oyuna şey olmam. Ya oğlum abi arada sırada tanks geliyor. Başlayacağım ya. Şuradan buradan bir yerlerden de kaçamıyormuş. Oğlum var ya, adamı vurursam gerçekten çok kötü olur. Şuradan kaçalım. Allah belanı. Kırılmadı lan. Oh tamam. Neyse gençler, bu videomuz da böyle bir bitsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye bye.